Merhaba değerli gençler. 9. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınav örneğini çözelim. Hepinize faydalı olmasını diliyorum. Birinci sorumuz, yukarıdaki şiirde geçen edebi söyleyişe ve günlük söyleyişe uygun kullanımlar yazınız. 2. Şiirin konusunu ve temasını yazınız. B şıkkımız, şiirde geçen bir deyim yazınız. Bu deyimin anlamını bir cümleyle açıklayınız. Üçüncü sorumuzda bir öykümüz var. Öykünün yapı unsurlarını, yani olay, kişiler, yer ve zaman unsurlarını yazınız. Üçüncü sorunun B şıkkına bakalım. Öykünün anlatıcısının karakteristik özelliklerini yazınız. C. Öyküde geçen öznel bir cümle yazınız. Dördüncü sorumuz, yukarıdaki metinlerin hangisinde kurgu vardır, hangisinde kurgu yoktur? Birkaç cümleyle açıklayınız. Aşağıdaki atasözlerinde iletilerin niteliğini, yani açık iletimi, örtük iletimi olduğunu açıklayınız. Altıncı ve son sorumuz bir dil bilgisi sorusu, bir metnimiz var. Bu metinde yazım ve noktalama işaretlerine dikkat edilmemiştir. Hataları düzelterek metni tekrar yazınız. Evet, gelelim cevap anahtarımıza. Birinci sorumuzda şiirde geçen edebi söyleyişe ve günlük söyleyişe uygun ifadeler bulacaktık. Öncelikle günlük söyleyiş ne demek onu hatırlayalım. Her gün kullandığımız, alışık olduğumuz konuşma, anlatma biçimine günlük söyleyiş diyoruz. Sabah kalkınca elimi yüzümü yıkarım ifadesi gibi. Bu cümlenin ne anlattığı çok açıktır ve kelimeler gerçek anlamıyla kullanıldığı için herkesçe anlamı bilinir ve herkesçe anlamı aynıdır. Edebi söyleyişte ise kelimelerin farklı anlamları düşündürmesi olayı vardır. Bakın buradaki farkı anladık mı? Edebi söyleyişte mecazlar, farklı çağrışımlar, farklı ifadeler, farklı düşündürmeler vardır. Örneğin bu şiirde geçen seni yaşar ve seni düşünürüm cümlesine bakalım. Seni yaşamak diye bir kullanım dilimizde yoktur. Yani bunun bir anlamı dilimizde yok. Bu şairin özgün ifadesidir. İşte yeni, özgün, çarpıcı kullanımlara edebi söyleyiş diyoruz. Günlük söyleyişe bir örnek verelim. Bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Bakın burada ifade çok açık ve net. Kelimeler gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Herkesçe bilinen bir ifade olduğundan buna günlük söyleyiş diyoruz. İkinci sorumuzda Karacaoğlan'ın bir şiiri var ve bu şiirin konusunu ve temasını yazacağız. Karacaoğlan yayladan inerken güzel bir kadın görüyor. Bu kadın üzgündür. Onu üzgün gördüğü için kendi de hüzünlenir. Konuyu bir cümle halinde ifade ediyoruz. Güzel bir kadını üzgün gören şairin hissettiği duygular bu şiirin konusudur. Şiire egemen olan ana duygu o şiirin temasıdır. Temayı konudan çıkarıyoruz ve bir iki kelimeyle ifade ediyoruz. Bu şiire egemen olan ana duygu, yani şiirin teması hüzündür. Evet, bu hüznü yani üzüntüyü ifade eden kelimelerimiz nelerdir? Melil melil ağlamak, Başına karalar bağlamak, yaprakların dökülmüş olması, aşk yoluna yanmak, bunlar üzüntüyü ifade eden kelimelerdir. İkinci sorumuzun B şıkkına bakalım. Şiirde geçen bir deyim bulacağız ve bu deyimin anlamını ifade edeceğiz. Tabi şiirler biliyorsunuz devrik ifadelerden oluşur. Yani düz bir cümlede olduğu gibi cümleler özne, tümleç, yüklem şeklinde sıralanmaz. Cümlelerin yeri değişebileceği gibi deyimdeki kelimelerin de yeri değişir. Şimdi deyimler biliyorsunuz bir kelime grubudur. Ama kendine ait bir anlamları vardır. Yani bir dilde özel anlamı olan kelime gruplarına deyim diyoruz. Burada özel anlamı olan kelime nerede var? Birinci dörtlüğün son bölümüne bakalım. Ak yerine karaları başına, bağlar melil melil bilmem nedendir. Başına karalar bağlamak bir deyimdir. Bu deyimin anlamı ne? Bir durumdan ötürü çok üzülmek ve yas tutmak. Zaten kara neyin ifadesidir kültürümüzde? Üzüntünün, değil mi? Üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü soruda bir öykümüz var. Öyküyü okudunuz. Bunun yapı unsurları soruluyor. Yani olay, kişiler, yer, zaman. Olayı yani konuyu bir cümle halinde ifade edeceğiz ve öyküyü yansıtacak şekilde söyleyeceğiz. Hikaye kahramanının bir sınıf arkadaşının soğuk davranışlarına anlam veremeyip onunla yakınlaşmaya çalışması. Öyküde başlıca iki kişi var. Anlatıcı yani hikayenin baş kahramanı ve Özlem. Yer olarak sınıf ve şehrin caddelerini görüyoruz. Zaman, belli bir zaman dilimi verilmemiş demeniz yeterliydi. Çünkü belli bir zaman dilimi bakın geçmiyor. Gelelim 3. sorumuzun B şıkkına. Öykünün anlatıcısının yani baş karakterin kişilik özellikleri soruluyor. Karakter yani kişilik dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Bir insanın konuşma biçimi, davranışları, üslubu, hal ve hareketleri. Bunlar bir insanın karakteridir. Öykü kahramanı arkadaşının neden bu kadar sessiz olduğunu, yüzünün neden hiç gülmediğini, kendisine neden selam vermediğini merak ediyor. Dolayısıyla meraklı diyebiliriz. Arkadaşının neden böyle davrandığını anlamaya çalıştığı için anlamaya çalışan diyebiliriz ve başkasıyla ilgilendiği için ilgili diyebiliriz. C şıkkında ise öyküde geçen öznel bir cümleyi bulmamız isteniyor. Bakalım, bu kadar sempatik görünmesine karşın sınıfa girdiğinde hiçbir zaman bana selam vermemesini anlayamam. Altı çizili yere dikkat edelim. Sempatik görünmesini. Bir insan size göre sempatik olabilir ama bir başkasına göre sempatik yani sevimli ya da çekici gelmeyebilir. Dolayısıyla sempatik görünmek ifadesi kişiden kişiye değişebilen yani öznel bir yargıdır.
Dördüncü sorumuzda iki tane metnimiz var. Bu metinlerden hangisinde kurgu var, hangisinde kurgu yok? Bunu bulacağız. 35'inde bir adam metnini okuduk. Bu metin bir anıdır. Anılarda ise kurgu yoktur, gerçekler vardır. Yazarın başından geçen olayları görürüz. Yani kişi başından ne geçtiyse, ne yaşadıysa, neye şahit olduysa onları anlatır. Zaten biliyorsunuz anılar öğretici metinler olduğu için içinde kurguya yer vermez. Örneğin siz lise hatıralarınızı yazdığınızı düşünün. Ne varsa onu anlatırsınız. Yani olmayan bir kişiyi varmış gibi göstermezsiniz. Yaşanmamış bir olayı yaşanmış gibi anlatmazsınız. Ya da yaşanmış bir olayı değiştirip ille de daha ilginç hale getirmeye çalışmazsınız. Eğer zaten değişiklik yaparsanız onun adı anı değil, öykü ya da roman olur değil mi? Dolayısıyla anılarda ne yaşamışsak onu anlatırız. İşte sadece yaşadıklarımızı anlattığımız için burada diyoruz ki kurgu olmaz. Gelelim ikinci metne. Turist adlı metin bir öyküdür. Yani hikayedir. Hikaye olduğu için de kurguya yer verecektir. Olaylar değişiklik yapılarak yani kafada kurulduktan sonra yazılır. Çünkü amacımız nedir hikaye yazarken? Olayı ilginç hale getirmek, eserin daha çok okunmasını sağlamak. Dolayısıyla hikayede olanı olduğu gibi anlatma kaygısı yoktur. Hikayede olayı ilginç, akıcı ve insanların dikkatini çekecek şekilde ifade etme kaygısı vardır. Değişiklik yaptığımız zaman, yani kafada kurup ondan sonra yazdığımız zaman ne olmuş oluyor? Kurgulanmış oluyor değil mi? Dolayısıyla birinci metin anı olduğu için kurguya dayanmaz. İkinci metin öykü olduğu için kurguya dayanır. Beşinci sorumuzda iki tane atasözümüz var. Bu atasözlerinden hangisinde açık ileti, hangisinde örtük ileti var? Bunu açıklayacağız. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz atasözümüze bakalım. Bu cümlede iletiler örtüktür. Çünkü mecaz bir söyleyiş var. Mecaz olduğunu nereden anlıyoruz? Kelimeler gerçek anlamıyla, yani aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmamıştır. Ateşle kastedilen bildiğimiz ateş değil, dumanla kastedilen de bildiğimiz duman değil. Dumanla kastedilen bir şeyin belirtisidir. Bir belirti varsa onun asıl sebebi de vardır. Ateş ve duman birbirine yakın durumlardır. Bir durum belirtisiyle bilinir. Duman varsa bir yer yanıyordur. Diğerine bakalım. Bugünün işini yarına bırakma atasözünde iletiler açıktır. Şöyle ifade edebilirdiniz. Kelimeler herkesin bildiği anlamıyla kullanılmıştır. Biz buna gerçek anlam diyoruz. Dolayısıyla mecazlı bir söyleyiş olmadığı için, kelimeler gerçek anlamıyla kullanıldığı için burada iletiler açıktır. Size ne diyor atanız? Bugünün işini yarına bırakma. Buradan herkes aynı şeyi anlar.
Altıncı sorumuz bir dil bilgisi sorusuydu. Bir metnimiz var. Bu metinde yazım ve noktalama hataları var. Bu hataları düzelterek metni tekrar yazacaktık. Kırmızı ile gösterilen yerler metindeki hatalı yerlerdi. Buraları umarım bu şekilde düzelttiniz. Cevap anahtarımız burada sona eriyor. Eksiklerinizi ve yanlışlarınızı gördünüz. Bunları düzeltmenin en iyi yolu bu konulara ağırlık vermektir. Hepinize başarılar diliyorum.